Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Bizleri de soracak olursanız bizler de Allah'a çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Şu süpürgeyi dışarıya at Hacer, dışarı süpürgesi demiş izleyicimin birisi. Ablacığım o dışarı süpürgesi değil. O benim içeride de elimde lazım olduğu olan bir süpürge. Yani kullanıyorum, evimde de kullanıyorum. Yani dışarıya hiçbir zaman vurmadım. Vurmam da. Benim dışarı süpürgem çalı süpürgesi. Farklı bir süpürge yani. Ramazan'a çay demledim arkadaşlar. Ramazan yine iş peşinde. Size şöyle göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bugün de aşağı yaptığımız yeri çakıyor. Hiç boş durmuyor Ramazan Usta. Ben de ona bir çay demledim. Soğuk içelim sıcak sıcak diye. Buranın üstüne bugün çadır aldı arkadaşlar. Çadırını çakıyor. Havalarını da biliyorsunuz gerçekten çok soğuk. Bizim burası soğuk. Sabahleyin kalktık, kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Ramazan arpa almaya gitti. Arpayı aldı geldi. Arpayı alıp gelirken de şöyle çarşıda armut satılıyormuşmuş. Armut almış. Ben bir tane yedim arkadaşlar. Çok tatlı. Dağ armutu değil bu. Dal armutu olması lazım. Çok da güzel tadı var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi annesi bir de krem verdi. Şunlar da marmelatlarım arkadaşlar. Dolaptaydı, çıkardım. İkisini dışarıdaki çalışan işçilere verdim.
Yarın.
Pazartesi mi yarın?
Evet.
Şu çerezimizle bardaklarımızı aşağı indir oğlum da. Çay demledim, çay içelim haydi.
Örtmüş ya dedik.
He, örttü. Beraber örttük de ben daha yeni çıktım. O baban çarşıya gitti geldi.
Niye?
Bülent abin aradı.
Niye?
Bilmiyorum ki vallahi. Babana sor.
Ne giyecek hani?
Ayakkabı var orada, iş ayakkabı. Ya da onu oraya koy şuraya. Şu taraftan tellik getir. Telliğine çık. Kapımızı sür oğlum, aşağı iniyor. Yukarıdan haberimiz olmuyor.
Orada.
Dışarıda telliğimiz. Telliklerimiz hep dışarıda.
Hı.
Ta dışarıya bak. Bu da çarşıdan geliyor arkadaşlar. Bugün yani işi bitirdiler dünya. Bugün dinlenmeye kaldılar. Yani iş bittikten sonra evdeler artık. Çarşamba günü de Şahin'le hastaneye gidecek. Randevum var benim. Ayağımdan biliyorsunuz. Şahin'e de cildiye sıraladım arkadaşlar. Beraber gidelim dedik. Bardaklarımızı da indir oğlum aşağıya.
Bana bir diyeceksin. Hemen telliği giydi oraya geçti.
Şuraya koydum ben.
Ne zaman buraya koydun? Masanın üstüne koydun ha? Vallahi.
Ben buraya koydum.
Bakayım çayımızı aç, çayımızı da indir bari. Gücüne kuvvetine kurban olduğum al. Tut şöyle. Ben de geliyorum haydi. Neyse arkadaşlar biz bir aşağıda çayımızı içelim.
Bana getir.
Çay mı içeceksin sen?
Kola varsa kola var.
Vallahi kola da yok. Ben bir bardak alayım arkadaşlar Şahin'e. Hatice'ciğim izliyorsan görüyorsundur. Senin dediğin gibi yaptım. Bardaklarımı buraya aldım. Kullandıklarımı. Kullanmadıklarımı ayrı yere aldım. Kız da Hatice buradaydı. Oraya bardaklarını koy dedi. Daha şey kullanışlı olur dedi. Elini at dedi. Alın dedi. Onu da oraya koydum arkadaşlar bardaklarımı. İşte değişiklik oluyor yavaş yavaş da olsa. Geç de olsa biraz oluyor. Biz bir çayımızı içelim, aşağı inelim. Ramazan hiç boş durur mu arkadaşlar? Şuna bir bakın.
Ha?
Selam ver izleyicilerimize.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ramazan daha şu an şaşkınlıkta.
İnşaatı bırakıyor, damına uğraşıyor, damı bırakıyor, çadırına uğraşıyor.
Niye ki?
Nazardan.
<laughs> Hep korona pambık olmuş onun da. Bitirmişsin. Az kalmış. Şahin o motorun şarjı dolmamış mı daha?
Oh.
Ha bu?
Ne yok?
<laughs> Sürpriz misafir. Annen yukarıdaydı.
He gördüm.
Sen nereden geliyorsun?
Dedim bir gerek de tekrar orada eve gideceğim.
Ne? İyi canım. Kaynanan da seviyormuş. Çay da hazır. Bu da evdeki hasta kuz arkadaşlar. Düzeldi ıcık da. İnnesiyle ilacıyla şimdi yemeye başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Samanın yarısını bırakaydık. Arpayı da bugün aldı geldi. Bunu da buraya koyduk arkadaşlar. Bunları kışın davarlar hep yiyecek. Hadi gel de çayını iç. Oo, nasıl soğuk.
Hani yok.
Hani ya mı? Al. Sen canlı kanlı içinde duruyorsun. Bizim kanımız çekilmiş.
Şuradaki mavi ışık yanacak he dolunca. E ben ta ikindinle okunurken çekeyim dedi de ben çektirmedim.
Çekeyim ben dedim.
He çektirmedim ya ben çekeceğim da.
Neyi?
Şarjı.
Ben çekeceğim onu akşam. Şarj alacağım. Amcam alacak. Çek çeke koydu.
İyi.
Az da gezdi.
He canım. Az da gezdi mi? Senin az gezmeni biz biliriz zaten.
Allah'a bak.
Bitti mi? Evet arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi az bir yeri kaldı. Orayı çakıyor. Şahin de meşgul. Sana nasıl don diyorlar? Selam ver be. Haydi. Utanma oğlum. Hadi merhaba arkadaşlar, ne oluyorsunuz diyor. <laughs> Haydi güler yüzlü oğlum benim. Çok güler yüzlü. Ablası bu oğlum benim. Şahin şu şeyi ver babana.
Ayağını yedi mi çaktın?
Ne? Ya Hasan merdiveni şartı
Ulan.
Sultan çayın soğudu. Evet arkadaşlar, burayı hallettik, çaktık, işi bitti. Çadırımız kalın. Yine aldı geldi Ramazan sıfır. Buranın işi bitti. Akşam da oldu. Sıra geldi annesinin dış yandaki lavabosunun üstünü örtecek. Tuvaletin yani kısacası. Oraya çadır çekiyor. Çadır değil pardon, naylon. Buranın da naylonunu çektikten sonra bitiyor. Şşt. Ne örüyorsun orada? Şöyle görmüş olduğunuz gibi suları da kesmişler. Susuzluğa mahkum. O çok büyümüş. Uzunmuş, büyümüş. Hele ki elinden her iş geliyor. Gerçekten Allah razı olsun. Her şeyimizi yapıyor, çatıyor, şuraya koyuyor. Şimdi usta getirsen dünya parasını alacak, işini yarım yapacak. Ondan sonra bir işe yaramayacak. Onu iki katına çaksaydın daha iyi olmaz mıydı? Bu yanda var fazlalık bak.
Böyle kapatacak mı?
Ha. İşte dışarıdan işim bitti mi arkadaşlar, tam kapasiteli yapmıyorlar. Al bu da size sultan görümcem.
Bunlar da nasıl güzelmiş tamam mı?
Onları bir şeyin üstüne örttük. Şu oraya getirdik iki payton. Kamış diyorlar ona.
Vazonun içine toplu koysan süs gibi olur masanın.
O hep dökülür pambuğu evin içine. <laughs> Gelip geçtikçe çırparlar.
Dökülüyor bak.
Dökülüyor evin içinde hep pambık olur o.
Gel kız. Gel bakayım.
Sen abinin yanından ayrılma.
Ne o?
Bana testereyle şey nerede?
Orada koyduğun yerdeydi. Dün de erişte kestik arkadaşlar. Onu da dün ben çekim yapamadım. Sizlere şimdi kestiğimiz mantıyı göstereyim. Bu parmak erişte oluyormuş. Ben bunu hiç şişitmem. Ben til eriştesini daha çok seviyorum arkadaşlar. Biz bunu yiyemiyoruz. Hamursu gibi oluyor sanki. Tabii ki böyle olmaz parmak erişte de. Mantıyı kaldırmış. Hı, iyi de kurumuş. Aslında bunu da kaldırsa iyi olur. Şöyle. Kurumuş. Sen ne yaptın ya kara oğlan? Kara oğlan. Bizim gücümüz yetmiyor arkadaşlar buna. Ramazan olmayınca hiçbir yere gidemiyor. Aksi. Normal arabadan ürkmüyor, koca kamyondan ürküyor. Bir su gelse de şu kanalın içi temizlense. Kanalın içine de ne kadar taş atmışlar.
Şu ucunu nereye çaktın? Duvara mı? Tahtaya mı?
Var mı?
Şu taş o köşeye. Orası önemli.
Uzun tahta, uzun.
<laughs>
Ön yanına. Tut şuradan.
Sen de mi kaçıyorsun kameralardan?
Kemer soğumayı sever. Hadi oğlum kolay gelsin.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz. Var mı diyeceğim?
Hadi görüşürüz. Yok ya, öyle var.
Sandalye getireyim mi?
Çıkacaksan. Çık.
Şu bıçak düşer de ayağı kerter. Sırtına nem kakılır. Bıçağı da cebine sokmuş. İki tahtanın üstünde duruyorsun, kırılıverir. Kırılıverir diyorum merdiven. Telefon çalıyor.
Aziz Allah, şefaati ya Resulullah, akşam ezanımız dokundu. Değerli izleyicilerimiz, bugün de böyle işlerle uğraştık. Bugün yemek, bulaşık, ev süpürme, ev görme, toz alma gibi bir şeylerimiz yok. Sadece şu üstünü yaptığımız sonradan çıkmanın üstünü örttük. Bayağı bir zamanımızı aldı. Ramazan yalnız yaptı. Ben de istediklerini verdim eline. Tabii ben çıkamam yüksek yerlere. Kendisi çıktı yaptı. Şimdi de ortada dağınık kum vardı arkadaşlar. Onları topluyor. Hiç iş bitmedi. Bugün de yine böyle bir şey oldu. Şöyle kuzunun yattığı yerin naylonunu çaktı Ramazan camına. Şöyle. E oğlum. Al şunu. Ne harcı yapacak oğlum akşamından.
Ne bileyim, bir şey
Çık yo yo. Çık. Çık çık. Burayı topluyor köşeye. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Gerçekten yorulduk ama değdi. Sağlam canız oldu üstleri. Şöyle buranın üstünü yaptı. Yukarıya çıkaracağım duran onu oğlum. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar.